Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü FIFA Mobile videomuzda sizlerle birkaç tane paket açılımı yapacağız. Arkadaşlar birkaç günlük olabilir bu videoyu çekim sürem. Çünkü yeni paket açma fırsatları da geliyor sürekli olarak. Bunları bir araya getirip size yayınlayacağım. Paketlerden şanslı oyuncu çekebildik mi, neler çıktı diye. Şimdi öncelikle arkadaşlar festival meydanında şurada benim tam olarak üç yüz puanım birikti arkadaşlar. Bu üç yüz puanda öncelikli olarak şu seksen sekizlik futbolcuyu çıkarmak istiyorum. Tabi doksan üstü gelirse benim için daha iyi ama seksen sekizde çıkarmak aradan güzel bir şey. Çünkü seksen sekiz çıktığı an garanti futbolcumda bir tane daha garanti açma hakkım var. Buradaki doksanlardan birini en azından alabileceğiz. Hiç doksan almadan bitirmek istemiyorum açıkçası bu etkinliği. Her ne kadar şu an değerleri dibi bulmuş olsa da arkadaşlar. Buradan üç tane paketimizi açalım. İlk paket boş. Hepsi boş gelecek büyük ihtimal. Hadi lütfen, lütfen. Stadyuma gönder bizi. Son paket. Maalesef. beş paketimiz daha var arkadaşlar. Bu beş pakette belki güzel bir oyuncu çekmeyi başarırız. Yine puan birikmesini bekleyeceğiz bunu görmek için. Bakalım diğer paketlerden biri çıkacak mı? Evet, şimdi Team of the Year'dan da garanti paketimizi açabiliriz. Orta sahadan açıyorum her zamanki gibi. Umarım doksan artı bir oyuncu çekmeyi başarırız. Şimdi bizi stadyuma gönderecek. Bakalım seksen altı gelmesin de. Şöyle bir milyonun üzerine satabileceğimiz biri gelsin. Hadi. Diaz geldi. Yine mi Diaz ya? Yapma. Yapacak bir şey yok. Garanti paketten yine karavana. O kadar biriktir puanları, sonra Diaz gelsin. Bir tane de şu orta saha kısmından benim yetmiş artı oyuncum var. Belki oradan şansımız dönerse burayı bir açalım. Aa, bu sefer tutmadı. Toti'de bir paket açacak puanımız daha birikti. Hatta ikinciyi de yakında açacağız. Şu an bir tanesini açıyorum arkadaşlar. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Oyuncu gelebilecek mi? Yine boş, yine boş. Evet arkadaşlar, bir paket daha. Bir paket daha, yine oyuncu gelmeyecek mi? Yine stadyumu göremeyecek miyiz? Yine göremedik. Yine yüz bin jeton. Festival meydanında iki paket daha. seksen sekiz artık alalım. Ne olur alalım. Son ana kalmasın bu iş. Bizi gönder stadyum görseline. Lütfen, lütfen.
İlki boş. <laughs> Yani çıkmayacak biliyorum da bir ümit işte. Belki doksan bile verebilir yani. Millete direkt doksan oyuncu çıkıyor. Yine çıkmadı. Arkadaşlar etkinliğin son günü artık. Çıktı çıktı. Çıkmadı. Garanti paketten ben seksen sekiz alırım. doksanların hiçbirini açamadan bu etkinliği bitiririm. Ee, inşallah öyle olmaz. Bakacağız. Tekrardan yüz elliden fazla TOTY fişim birikti. Bir paket daha. Bakalım bu sefer oyuncu çekmeyi başarabilecek miyiz? Tekrardan boş. Evet arkadaşlar, karnaval etkinliğinin son gününde sekiz yüz geçit töreni fişini de sonunda alıyoruz. Tahı aldım ve satmak üzere pazara da koydum arkadaşlar. Bilmiyorum satabileceğim mi, hızlı olmaya çalıştım ama. Ee, şimdi arkadaşlar festival meydanında tam olarak on tane paket açabiliyoruz. Bunlardan biri garanti oyuncu olacak. Dördüncü paketimiz. İlk üç pakette şu seksen sekizlik ofansif orta sahayı çıkarabilirsem çok güzel olacak. Bakalım. Lütfen şu stadyum görselini görmek istiyorum artık. birde sıfır. ikide sıfır. Hadi ver, ne olur ver. Evet arkadaşlar, garanti oyuncu seksen sekizliği burada alacağız. Daha sonra doksanların hiçbirini alamadan etkinliği bitireceğiz. Çünkü şanssız olmak bunu gerektirir. Millet tüm doksanları bile çıkartıyor. Benim şansım da bu. Evet, seksen sekizliği aldık arkadaşlar. Bundan sonra garanti oyunculardan hiçbir şey çıkaramadık. Bundan sonra buradaki altı pakette de doksanlık benim şansıma gelmez. Yine de açalım. Bu kadar şanssız olan var mı benim kadar bilmiyorum ama yorumlara yazarsanız arkadaşlar. Bir tane bile doksanlık çıkaramayan oyuncu olacağını zannetmiyorum. Hızlı hızlı açıyorum artık paketleri. Çok da şey değil. O, o oyun bize böyle adilik yapıyor. Hayret bir şey ya. Vallahi hayret bir şey. Bir tane doksanlık çıkaramadan etkinliği bitirdik. Neyse arkadaşlar, biz Electronic Arts'ın şans şeylerine ihtiyaç duymuyoruz. Kendi paramızı kendimiz kazanırız yatırım yaparak. Yoksa bu oyundan bize bir hayır yok. Şans olarak çıkabilecek en kötü ihtimaller çıkıyor her seferinde.
Evet arkadaşlar, Tah'ı üç milyona satmayı başardık. Şu an bunun fiyatı düşecektir diye düşünüyorum. Ee, nereye kadar düşecek bilmiyorum. Daha sonra geri alırız Tah'ı da. Şimdi arkadaşlar yıldız biletinde günlük görevleri yapınca şuradan yüz elli TOTY fişini sonunda almayı başardık. Bayağı ilerledim yıldız biletimde. Tüm maçlarımı oynamaya çalışıyorum her gün. Bazen otomatik oynatmaya bırakıyorum teke tekte ama olsun. Ee, oradan yıldız bileti puanları geliyor arkadaşlar. Şimdi bu sayede buradan e, bol miktarda paket açabileceğiz arkadaşlar. Günlük etkinlikleri de oynayınca buradan yetmiş beş puan daha gelecek. iki tane paket açacağız. Daha sonra da önemli aşamalardan altı yüz fiş daha alacağız. Şimdi ben bu günlük etkinlikleri oynayayım hemen. Evet arkadaşlar, iki tane daha orta saha açıyoruz. Daha sonra da garanti pakete kadar gideceğiz. Şu an orta saha TOTY fişleri görevimiz tamamlandı bu pakette açınca. Bir tane daha boş çıkardık tabii ki. Bu da boş gelsin. Dolu ne zaman geldi ki zaten. Ee, paket şansımız, aman şanslı olmayalım. Şimdi önemli aşamadan buradan altı yüz TOTY fişimizi alıyoruz. altı yüz TOTY fişi. Evet, dört paket daha açabiliyormuşuz. Bir an bir paket yüz gibi düşünmüştüm arkadaşlar. Kafam karıştı karnaval etkinliği yüzünden. Şimdi buradan dört paket daha açalım. Bakalım bir tane oyuncu çıkarabilecek miyiz bu paketlerde? dörtte sıfırda olmasın ya. birde sıfır. ikide sıfır. Arkadaşlar o kadar paket açtık. Hiç oyuncu görmeden bölümü bitireceğiz ya. Böyle şey mi olur? üçte sıfır. Hadi son paket. sıfıra sıfır arkadaşlar. Hiçbir şey vermiyor bu oyun bize. Biz kendi paramızı kendimiz kazanacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Şu an yatırımların son halini de sizinle paylaşayım arkadaşlar videoyu sonlandırmadan önce. Ee, Cancelo arkadaşlar şu an e, yeni gün başladığı için biraz satış talimatları geliyor yeni alanlardan dolayı ama e, fiyat yükselecek gibi duruyor şu an. dokuz tane almak isteyen var hala. Jorginho da arkadaşlar şu an e, beş buçuğa kadar çıktı. Yine bugün alıp satanlar oluyor ama bu alıp satanlar yarın büyük hayal kırıklığına uğrayabilir bir anda. Şu an on sekiz kişi minimum fiyattan almak istiyor. Yarın bu Ultimate TOTY açıklanınca arkadaşlar akşam saat onda hem Team of the Week gelecek hem Ultimate TOTY gelecek. Nasıl bir şey olacağını göreceğiz. Gün içinde duyurulur Twitter'dan arkadaşlar. Ee, bu şekilde gözüküyor şu an yatırımlarımızda. Tabii daha fazla yatırım yapacağız arkadaşlar karnaval oyuncularına. Onları da izlemeye aldım. Size yatırım yapılabilecek oyunculardan son bölümde bahsetmiştim.
Şu an bu oyunculara gördüğünüz gibi Dybala'ya stoklar gelmiş. Tah'ın stoklar çok fazla düşmeye devam edecek. Ansu Fati'nin stoklar daha da fazla. O daha da düşecek arkadaşlar. Felipe Anderson yine yüz yetmiş yedi stok gelmiş. Dibinde dibini görecek. Volland arkadaşlar erken almak isteyenler oluyordu ama gördüğünüz gibi ona da yeni stoklar geliyor. O da düşmeye devam edecek. Bir tek ben alamadım herhalde Volland'ı şu an. FIFA oynayıp Volland alamayan bir ben varımdır. Ya da herhangi bir doksan artı oyuncu almayan bir tek ben varımdır arkadaşlar. Bunları pazardan alacağız ama. Arkadaşlar videoyu sonlandırmadan önce Ultimate TOTY de duyuruldu. Sonunda kaç gen olacakları belli oldu arkadaşlar. Bana göre hayal kırıklığı, yalnızca bir gen artmış. Ben üç gen bile artabilir diyordum. Çünkü Ultimate TOTY'lerin en üst seviyelerinin doksan dokuz olması alışılmadık bir durum değil arkadaşlar. doksan dokuz olarak oyuncu verebiliyorlardı. Ee, ama sadece bir gen arttırmayı tercih etmişler. Bu nasıl yansıyacak bizim yatırımlarımıza? Yarın göreceğiz arkadaşlar. Satılabilir olursa bu oyuncular bunları pazardan da alabiliriz ama fiyatları yüksek olacaktır. Çünkü arkadaşlar herkes sadece bir tane oyuncuyu büyük ihtimal geliştirebilecek. Onu da satmak istemezler diye tahmin ediyorum geliştiren kişiler. Onların hepsini yarın akşam göreceğiz arkadaşlar. Eğer ilave puan vermezlerse benim iki yüz yirmi beş Ultimate TOTY puanım olacak etkinlik sonunda. Bir tane doksan beş, iki tane doksan dört oyuncu aldığım için. O puanlarla bir tane doksan dörtlük oyuncuyu doksan beşe geliştirebileceğim büyük ihtimal. Eğer puanınız iki yüzün altındaysa doksan üçlük oyuncuları doksan dört yapabileceksiniz büyük ihtimal. Onlar yarın belli olur. Ee, yalnızca doksan üçleri doksan dört yapabilecek kişiler, free to play'lerin çoğu öyle olacaksa eğer, o kişiler arkadaşlar pazardan mecburen Jorginho'ları, Cancelo'ları, Hakimi'leri satın alıp onları geliştirmeye çalışacaktır. Hepsi yarın belli olacak. Ben de yatırımların son durumlarının ne olduğunu, etkinliğin detaylarını sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.